Selamlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz aklınızdaki kişi ve üçüncü kişilerin dahil olduğu süreçte onun size dair düşüncesi, duygusu, olası süreci, üçüncü kişilere dair düşüncesi, duygusu ve olası sürece bakacağız canlarım. İlk önce böyle bir hem anın enerjisi hem bilinçaltı size dair ve üçüncü kişilerdeki duruma bakacağız. Sonra da sevgili Katina ile devam edeceğiz. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Sizler de niyetlerime dahil olmak isterseniz bir takip, bir beğeni, bir yorumla beni destekleyip alma verme dengesini korur, emeğime saygı gösterirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz canlarım. Unutmayın, bunlar birer kolektif açılımlardır. Birebir uyumlanmak zorunda. Lütfen kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın. Uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp gelsin hayatlarınıza inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir canlarım. Şimdi o güzel enerjileri gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrını olsun. Güzel güzel mesajlar vermek de bana nasip olsun inşallah. Hadi bakalım. Bu arada canlarım, YouTube kanalımda 10.000 abone olduğumuzda 2 saat canlı yayında olacağım. Sizlerin soru ve cevaplarını yanıtlayacağım. Sonra da canlı yayınıma katılan 2 kişiye çekilişle özel seans hediye edeceğim. Bilginiz olsun. Lütfen YouTube kanalımı da hem takip ederseniz çok sevinirim. Evet, ilk önce size dair olan düşünceleriyle bir başlayalım. Düşüncelerinde ne var? Atem Deva, Dare, biz diyor tencere kapağız onunla diyor. <laughs> Ve Attart dedi. Peki duyguları bakar mısınız? Direkt duyguda da kalp dedi ya. Çok seviyorum ben onu diyor. Çok. Peki. Tura. Oo, Aral. Aman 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 aman. Ha, burada bir sıkıntı var. Peki. Olası süreç Yıldız'la. Umriya ve Bahçeler. Peki. Diğer taraftaki düşünceleri ne? Selena. Sabırlı olmak zorundayım diyor. Anahtar.
Ebrahat. Peki duyguları? Kitap, Mida, ağaç, olası süreç, bulutlar, Sunit ve dağ kartı. Evet. Şimdi hemen ilk önce şöyle bir size dair hem anın enerjisi hem düşüncesi hem bilinçaltında ne var ona bir bakalım istedim. Burada bir anahtar kartı, mezar ve savrulmak dedi. Şimdi canlar <laughs> bir kere burada biz bir bitiş yaşadık diyor. Bir şeyleri diyor sonlandırdık. Fakat bu bitiş aslında bana çok acı verdi. Ya da kişi şu an hastadır, sağlığıyla ilgili bir problem olabilir. Ve bunun ben çözümünü arıyorum. Yani burada bir şeyleri devam ettirebilmem için bu durumu çözebilecek tek kişi aslında benim. Ben bir şeyler yapmalıyım. Ben bir şeyleri çözüme kavuşturmalıyım. Çünkü belki de bu ayrılığı bir anda yaşadınız. Hani bir anda bir o yana bir bu yana savrulmuş olabilirsiniz. Ama hani bu içinde bulunduğu durum size dair bir belirsizlik var. Ne yapacağını bilemiyor. Her şey bir anda değişiyor olabilir. Vesaire gibi durumlar olduğu için kişi burada gerçekten ne yapacağını çok bilemiyor. Çözüm arayışı içerisinde, anın enerjisinde ve düşüncelerinde, bilinçaltında canlarım. Şimdi size dair neler düşünüyor? Bir kere diyor ki çok güzel. O çok güzel. Yani güzelliği dillere destan. Fakat Atem Deva'da şöyle bir sıkıntı vardır. Sizin sadece kendinizi düşündüğünüzü düşünüyor o da. Hani beni önemsemiyor aslında. Hani ben ne durumdayım, ben nelerle uğraşıyorum, ben nelerle mücadele ediyorum. O hep benden bir şey bekliyor. Hep onunla ilgileneyim, hep onu seveyim, hep onunla bir şeyler yaşayayım istiyor. Bir yandan da işte maddi olarak hep bir beklenti içinde olabilirsiniz. Hani bir şeyler yapsın sonuçta, işte eviniz yoktur, evimi alsın, arabamı alsın, öyle yapsın, böyle yapsın diyor olabilirsiniz. Ve bunu yaparken biraz bencilce davrandığınızı düşünüyor. Aslında dedim ya, tencere kapak gibisiniz. O da sizden geri kalmaz. Bir darede Kendinden başka çok bir şey düşünmez. Kendi düşünce yapısı, kendi kültürel değerleri, aile yapısı, biraz da sinsidir. Birazcık da böyle kılı kırk yarar. 40 tane şey düşünür. Kafasının içinden bir sürü şey geçiyordur. Yani burada aslında düşüncesel olarak biz onunla aynıyız. Çok bir farklılığımız yok ama o bu kadar kendini düşündüğü zaman ben ister istemez bir çıkmazın içine giriyorum. Bazen yetemiyorum. Çünkü burada bir attart enerjisi var. Yani bu düşüncesel olarak ona kötü şeyler düşünmüyorum. Onun kötü olduğunu da düşünmüyorum. Burada tek sorun benim ona yetemeyişim. Ben ona yetemiyorum diyor. Ne yaparsam yapayım memnun da edemiyorum. Hep bir talepkar, hep bir daha bir fazlasını istiyor dediği bir durum var burada düşüncesel olarak. Peki duygularında ne var? Şimdi bir kere burada bir kalp kartı aldık. Yani duygusu net. Bu aklınızdaki kişinin sizi sevdiği, sizi gerçekten önemsediği aşikar. Fakat burada hem Turan hem Aral enerjisi veriyor duygu hanesinde. Bu da demek olur ki gerçekten evet çok seviyorum, evet çok önemsiyorum. Fakat benim değer verdiğim başka şeyler de var. Yani hayatım ona endeksli değil ya da o benim hayatımın merkezi değil. Benim burada da bir problemim var. Bu üçüncü kişi illa evli ya da şu demek değildir. İşte annedir, babadır, ne bileyim abladır, arkadaş çevredir, sosyal çevredir, iştir, statüdür. Hep sizin önünüze geçmiştir. Bunu da baz alabilirsiniz. Yani böyle üçüncü kişi dediğimiz zaman hani olayın durumu çok farklılaşıyor çünkü ama siz kendi durumunuza göre bunu almanız gerekiyor. Ama burada kişi tamamen duygusal olarak sizde ama onun hayatında, duygusal hanesinde de önemsediği, değer verdiği durumlar var. Annesi, babası, kültürel değerleri vesaire vesaire. Öyle düşünün. Peki olası süreçte neler olabilirmiş? Bir kere şöyle bir durumun içerisine girebilirsiniz. Burada bir yükseliş söz konusu. Yani bu ilişki daha da böyle sağlamlaşıp ama daha çok böyle dürtüselliği yüksek gibi, daha çok böyle sizden kopamama enerjisi var. Evet, o çok talepkar olabilir, o çok güzel, o biraz kendini düşünüyor olabilir ama her şeyden önemlisi o gerçekten benim en iyi arkadaşım aslında. Yani ben bütün sırlarımı, bütün dertlerimi onunla çok rahat paylaşabildiğim, kendimi evimde gibi hissettiren bir enerji diyor. Ve ben doğal olarak olası süreç içerisinde onunla hem böyle bir yükselişe geçeceğim, onu seviyorum, onun da beni sevdiğini biliyorum. Ama bu güzeller güzeli Umru'ya her ne kadar Atem Deva ile kendini daha çok önemsiyor gibi gözükmüş olsa da kişiye, Aslında en çok değer verdiği kişinin burası olduğunu, onu da çok sevdiğini söyleyen ve kendini doğru ifade edemeyen bu Umriya kendini onun istediği gibi anlatamadığı için belki de bu durum yaşanmış olabilir ve süreç içerisinde sizin daha saf, daha temiz bir insan olduğunuzu fark edecek ve burada daha çok böyle birliktelik, daha çok bir arada olmak, daha çok sosyalleşmek bahçeler kartıyla. Hani böyle popülerite mi diyorsunuz ona, ne diyorsunuz? Böyle bir durumun yükselişine geçebilir diyor burası olası süreç içerisinde. Pekala. Diğer tarafta neler oluyor? Bilinçaltı düşüncesi ve anın enerjisi. Pusula, makas <laughs> ve yalan. Şimdi ne olsun istiyorduk ya da daha farklı ne bekleyebilirdik ki? Bir kere kişi burada bir hedef belirlemeye çalışıyor. Yani bir kere bir pusulam şaştı benim. Yani burada olmak, burada bir şeylerin mücadelesini vermek, sürekli savaş halinde olmak benim rotamı şaşırttı. Ve bu benim ikileme düşmemi. Şu an ben bir ikilemdeyim. Benim duygularım net. Ben nerede olmak istiyorum, kiminle olmak istiyorum, bu belli. Fakat burada da dedik ya hayatımda önem arz eden, özellikle maddi açıdan burası daha çok baskın geliyor. Ve oraya bir yalan, işte senin düşündüğün gibi değil, işte öyle olmadı, anne, baba, hanım, neyse, senin düşündüğün gibi bir durum yok. Aslında ben sadece seni seviyorum. Aslında ben sadece buradayım. İşte tamam, orası bitti. Yani orada ayaküstü 40 tane takla atıyor. Kafası karışmış, ikileme girmiş, pusulası şaşmış bir kişi var orada. Peki oraya dair düşüncelerinde ne var? Selena, sabır. Net sabır çalıştırıyor. Bunun çözümünü nasıl ki bakın burada anahtar kartı vardı size dair hatırlarsanız. Bakın şu şekilde. Burada diyor ki bu durumu çözebilecek biri varsa o da benim. Bunu benden başka kimse çözemez. Evet, ben ayaküstü 40 tane yalan söyleme potansiyeline sahibim. Çünkü ben bir babayım. Ben bir eşim ya da ne bileyim ben bir oğlum ya da kızım, neyse sizin için. Burada benim yapmam gerekeni ben yapıyorum. Bunu çözeceğim. Eninde sonunda bu durumun içinden ben bir şekilde çıkacağım dediği bir durumum var. Burada duygular hanesinde belki bütün gerçeği gerçekten sakladı. Belki şu an oradaki o yalanların hepsi ortaya çıktı. Duygusal hanesinde veriyor ve ben ona olan bütün duygularımı aslında saklıyorum. Mida.
Bu da bir ah vah eder, kıskanç, gözlemci, hani böyle biraz bir şey bir tarafı vardır. Hani nasıl diyeyim size, öyle bir takip ediyordur ki kişiyi. Ne yapıyor, ne ediyor, nereye gidiyor, nasıl gidiyor, kimle konuştu. Yani böyle sürekli bir şeyleri bızıklıyor. Yani benim burada bunu sevme gibi bir durumum söz konusu değil. Burası benim tamamen ailem. Hani bu annem, babam, eşim, o bu. Her neyse ağaç kartıyla. Yani burada bir mesela akraba evliliği yapmış olan birini düşünün. Böyle bir durum olabilir. Yani duygusal olarak burada nötr. Hiçbir şey yok, öyle söyleyeyim. Peki olası süreç içerisinde neler olabilirmiş? Olası süreçte orada psikolojik olarak bulut kartlarıyla daha da kendini kötü hissedebilir. Daha da bir şeyler kötüye gidebilir. Ama bir Sunit çok merhametli, çok vicdanlı olduğu için Mida da bunu çok güzel kullanabilir. Aşırı derecede üzülecek olabilir ve güçlenecek bu kişi. Oradaki bu durumu çözmek için, bitirmek için, güce gelmek için bir şeyleri çözümleyeceğim ben diyor. Ama bu ana teması neydi? Sabırdı. Hani öyle bir anda olmayacak. Hani patara kütere bir şeyleri ben çözümleyemem. Bunun için benim birazcık zamana ihtiyacım var diyen biri var burada canlarım. Evet, üçüncü kişiyle durumlar buymuş. Size dair durumları da anlattı. Oradaki durumunu da gayet güzel anlattı. Şimdi bir de bakın burada deste enerjisinde yine dağ kartı var. Güce gelmek istiyor. Yani bu kişi bir güçlenmek istiyor. Kendini zayıf hissediyor. Ruhsal olarak hiç iyi değil. Hiç iyi değil hem de. Yani bu çözümsüz kaldı. Çözmeye çalıştı. Anahtar kartı bir bariz, bir çözüm arayışı bariz bir şekilde var. Fakat bunu nasıl yapacağını bilemeyen de bir kişi var canlarım burada. Tabii ki unutmayın, geleceği Rabbimden başkası bilemez. Yani ben buraya yansıyan enerjileri yorumladım. En doğrusunu, en güzelini Yüce Rabbim bilir. İnşallah tüm güzellikleri bir an önce hayatınıza getirsin. Evet, şimdi bir de ona soralım. Şu an karşında olsaydı sana ne söylemek istermiş? Bir de bunu alalım. Sonra sizin için mesaj alalım ve sonra açılımımızı bitiriyoruz canlarım. Bakalım şu an karşımda olsa sana ne söylemek istermiş bu aklındaki kişi? Sen benim vazgeçilmezimsin dermiş. <laughs> Ne yaparsam yapayım senden vazgeçemiyorum. Ne yaşanmış olursa olsun seni sevdiğimi asla unutma dermiş. Öf, üf.
Ne yaşadınız bu mezar kartındaki bitişi mi yaşadınız? Ay, beni biraz anlamana ihtiyacım var dermiş. Ona biraz anlayış göstermenize çok ihtiyacınız var. Burada sizin çok beklentide olduğunuzu söylüyordu hatırlarsanız. Biraz ona anlayış göstermenizi bekliyor. Bakın ne diyor? Beklentilerini karşılayabilir miyim? Gerçekten bilmiyorum. Bakın ne dedim? Çok bir şey istiyor olabilirsiniz. Buna karşılık verebilir miyim? Bunu yapabilir miyim? Bunu bilmiyor. Bu kişi bunu düşünüyor demiştim. Deste enerjisinde de aynı şeyden bahsetti bize bu aklınızdaki kişi. Pekala. Sizin mesajlarınız nedir? Bakalım kartlarım sizin için ne söyleyecek? Nelere dikkat etmelisiniz? Buna bir bakalım. Görelim açılımımızla ilgili bize ne söyleyecek kartlarım. Evet. O kadar da ciddi değil. Lütfen biraz rahatla diyor. Bu kadar diyor her şeyi ciddiye alma. Bu kadar kafanda kurgulama. Bu kişi seni seviyor. Çünkü sen onun vazgeçilmezisin. Neden bu kadar evham yapıyorsun diyor. Lider olmak için gereken tüm niteliklere sahip olduğunun farkına var. Yani isteseniz bu ilişkiyi çok güzel yönetebilirsiniz. Bunun farkına varın diyor. Bu tam olarak düşündüğün şey. Yani şu an yaşadığın her şey tam da düşündüğün şey diyor sana canlarım. Evet. Bugünkü açılımınız da böyle geldi ve deste enerjisi de diyor ki şu anda bildiklerinden daha fazlasını bilmen gerekiyor. Nasıl ki kitap kartında belki birçok şey ortaya çıkmamıştı. Belki bu durumla ilgili bilmeniz gereken daha fazla şey var. Belki bunlar ortaya çıkacak der burası. Evet canlarım, hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın. Unutmayın en değerli şey sizsiniz. Hoşça kalın.